Herkese merhaba, ben Olegro. Bugün Hytale Keşif serisinin son bölümünde geçitleri inceliyoruz ve saklı hikaye unsurlarını araştırıyoruz. Ama ondan önce eğer ki Hytale alma ya da paketini yükseltme planın varsa olegro kodunu kullanarak bana destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Ve sonunda o kısımdayız. Buradaki Essence sırasına göre gitmek istiyorum. İlk önce Essence of Life, ondan sonra Essence of Ice, en sonunda Essence of Fire. Aslında bunlar dışında iki tane daha yer var fakat bunlar hala oyuna eklenmediği için ne yazık ki gidemiyoruz. Amacımız elimizden geldiğince bu kısımları tamamlamak, hem de şimdiden gidip bir bakalım tam olarak hangi kısımdayız diye. Toplamda yirmi sekizden daha elde etmişiz geçen bölümden. Baktığımız zaman şu anda Void spamların hepsini tamamlamışız, güzel. Trog'lar tamamlandı. Reptile'ların hepsini tamamlamışız. Yani Zone dördün aşağısına artık inmeye gerek yok. Quebec'ler tamam. Ee, bu yaratıklar tamam. Böcekler, cartçurt. Kurtlar tamamlandı, ayılar vesaire. Outlanders'ların hepsini tamamlamışız, bu güzel. Goblinlerden eksik olanlar var çünkü hala Goblin Dungeon'ı bulamadık. Bu kısımda buluruz ilerleyen zamanda. Burada balık kısımları var. Suyun altına inmemiz lazım. Bu kısmı hallederiz. Burada uçan yaratıklar var. Zone dört üzerindekileri halletmişiz gibi duruyor. Burada golemler vesaire var. Bunlar çok rastgele. Ferrinleri hiç bulmamışız. Bugün Ferrinleri göreceğiz daha çok. Önceki e, Zone iki videomda sadece bir tane Ferrin görmüştüm. Sadece o eklenmiş zaten. Diğer su yaratıkları vesaire vesaire derken bir de Void Taken var. Void Taken'ın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum şu anda. Neyden bahsettiğini. Şurada ölü yaratıklar var. Büyücüler eksik. Ondan sonra bazı türler eksik vesaire derken buradan bayağı bir eksik varmış aslında düşününce. Ama en azından iki yüz yapmak istiyorum ya. Mitikler birazcık zor. Sen burada ejderha falan da vardır. Ve hepsi eklendiğim o da kesin değil. Burada bir tane e, şey bulmamız lazım. Broodmother bulmamız lazım. Broodmother'da Skarag'ların annesi gibi düşünebilirsiniz. Hepsinden üç tane ya da dört tane yaptım. Bu biraz fazla varmış. O yüzden yaptım bunu. Bütün seedler rastgele oluşturuluyor. O yüzden göremeyeceğimiz şeyler de olabilir bunlarda. O yüzden elimden geldiğince fazla yaptım. Eğer bir şey bulamadıysam tekrardan gireceğim. Oradan bununla başlayalım. Oradan bir Zone iki bölgesindeyiz. Ya Savannah kısmındayız. Dodge attı lan. Bir haritayı açacağım. Şurada Quebec, e, Quebec demişim. Ferrin köyü var. Buradan buraya, oradan da şuraya. Ya muhtemelen burada sadece bir Ferrin'ları almadık. Ferrin'ler bizim için önemli. Başka buradan da hiçbir şey bulamayız gibi hissediyorum. Aslında merak ettiğim bunlar bize saldıracak mı? Evet, lootları çöp gibi. Hiçbir işime yaramaz ama yine de derileri alacağım. Çünkü çok süre alıyorlar. Evet, bunlar sadece bizden kaçıyor. Pek Ferrin'lara saldırma taraftarı değilim çünkü oyundaki en sevdiğim moblar bunlar hikayelerinden dolayı. Eğer hikayelerini merak ediyorsanız Zone iki videomu izlemeyi unutmayın.
Aslında bu serinin bir parçası o da. Buradan da yeni şeyler aldık. Su kısımlarına da gitmek istiyorum her zonun. Çünkü muhtemelen oradan toplamadık. Ya şu yukarıda bir tane daha yer var. Niye en yukarıda bilmiyorum. Umarım yukarıda olmasının bir sebebi vardır, yoksa boş yere çıkıyoruz demek. Ve sağ üstte gördüğünüz şey aynen bir sayaç, bir dungeon sayacı. altı dakika sonra her taraf kapanacak diyor. Ve bunun için aslında birden fazla shard oluşturmamız önemli. Sadece altı dakikadan önce dönüp eğer burada bir şey yoksa tekrardan değerlendireceğim. İyi ki şunu almışız. Hiç uğraşmak istemiyorum. Hmm. Burada hiçbir şey yok. Ama yemekler güzel oluyor aynen. Şöyle bir genel baktığım zaman gerçekten bomboş bir yer. İleride bir tane kaplan gözüküyor o kadar. Ferrin cart curt derken aynen hepsi normal. yedi tane tür Ferrin var fakat biz sadece iki tanesini gördük şu ana kadar. Şu kısımda devam ediyor ama bunların hepsi en yukarı kısımlarda. Şurada bir tane daha köy var. Oraya gideceğim. Ne bir tane tepede. Aslında bunların hepsi WorldGen ikinin bir parçası. WorldGen iki için ayrı bir video çekeceğim. Şu anda pek zaman değil çünkü çok uzun bir konu. Ee, ve WorldGen iki ne zaman gelecek diye soranlar var. Şu anda belli değil. Belki dört ay sonra olabilir, belki beş ay sonra daha işe alınması gereken bir sürü kişi var. Yani yine aldık bir tanesini. Gümüşler çöp. Şunu alırım. Yukarıda garip bir şey var. Ha, kaplumbağaymış. Ama saldırma ya. Ben size saldırmak istemiyorum abi. Hem kaçıyorlar hem saldırıyorlar. Garip. Yukarı tarafta pek bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten. Şuradan portala girip çıkma taraftarıyım. Şurada bir şey mi var? Ya bunlar normal taş. Şurada bir tane daha köy var. Çıkıp en baştan deneyeceğim. Portal kapanmadan. Zaten iki tane daha hakkımız var. Bir diğerinde sırf kapanmasın diye harcamak istemiyorum. Tekrardan gireceğim. Bütün ferrinleri toplamak istiyorum. Şu anda kaç tane ferrin toplamışız? İki tane. Daha eksik olan dört tane daha var yanlış değilsem. Zaten toplayacağımız hiçbir şey yok şu anda Zone ikiden. Ferrin dışında. Burası da bomboş. Bir tane şef bulmam gerekiyor. Şefi buradan bulamayacağız gibi duruyor. Aslında şefi şu ana kadar görmedim. Aynı şekilde burası da bomboş bir yer. Pek anlamını bilmiyorum şu anda bu dungeonların. Çünkü gereksiz boş. Sadece işte parçacık toplamamıza yarıyorlar o kadar. O kadar bulamıyorsan tabii o da. Bundan sonrası dünyanın aşağısı. Hiçbir şey yok. Katman kayası bile yok. Çok boş geçti ya. Bir kez daha deneyeceğim. Zaten son bir hakkımız kalmış. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki orada kalırsak gerçekten artık bir daha çıkamıyoruz. Ve bozdum. Aynen. Oluru yokmuş, yapacak bir şey yok. Şu anda Zone üç topraklarındayız. Bu süre geçmeden önce bir yerden ejderhayı bulmam gerekiyor. Gerçi üç tane daha şardımız var. O yüzden pek acele etmemize de gerek yok. Karlı dağlara gideceğiz. Burada süre diğerinin aksine yedi dakika. Bir dakika uzatmışlar. Dola mı yedi dakikaydı bilmiyorum. Burada alabileceğimiz tek bir yaratık var. Zaten Outlanders'ları tamamladık. Ee, bilmeyenler için burada bir ejderha yatıyor. Ve sadece bu dungeon'da gözüküyor. Onun dışında Zone üçte vesaire gözükmüyor. Çünkü bunun oluşumu yani WorldGen iki ile tasarlanmış olan bu yerde ve hala kusurlu. Hikaye bir unsuru vesaire barındırmıyor bu taraflar. İlerleyen zamanda eklenecek ama. Tabii WorldGen iki tamamlandıktan sonra eklenecek. Tam mavi bir daire gibi bir şey görmemiz gerekiyor. Şurası mı? Pek sanmıyorum ama bakacağım. Yok ama benziyor. Daha çok ışıklı olan bir yer. O yüzden masmavi parlıyor. Bulduk. Bulduk. Tam olarak burası. Bir süremizin zaten Çeyreğinden fazlası gitmiş. O yüzden yetişemeyeceğiz gibi çıkışa. Onun yerine zaten buradan şey kullanacağız. Kristal kullanacağız. Eğer yetişemezsek. Leave komutu etik olur mu bilmiyorum. Ben şu anda oyunun içinde çekimler yaptığım için orada kırmızı bir şey gözüküyor. Bu mu? Galiba o. Yok lan, şurada olması lazım aynen. O değil. Oyun içinde sinematik çekimler yaptığım için kendim, e, bende şu anda O P bulunuyor. O yüzden leave tuşunu çıkartmış olabilir. Güvenemiyorum. Esecem kullanmayalım ya. Fazladan zaten şardımız var ve buradan alacağımız hiçbir şey yok. Şu eleman dışında. Şurada da bir tane daha yer varmış. İkisi arasında boyut farkı var mı? Yok. İkisi de aynı. Ejderha bu kadar bence nadir olması gereken bir şey ya. Her iki metrede bir çıkmaması gereken bir şey. Şurada var mı? Orası gözükmüyor şu anda ama net vardır orada. Evet, ejderhanın sesi gelmeye başladı. Güzel tarafı şu. Ejderha sadece uyuyor ve size hiçbir şey yapamıyor. Çünkü oyunda sadece modeli bulunuyor ve animasyonları bulunuyor. Onun için herhangi bir saldırma vesaire animasyonları eklenmediği için, gerçi hiçbir şey eklenmedi. Bomboş duruyor oyunda. Aa! Ne kadar vursam bir şey yapmadı. Onun yerine buz asasıyla vurunca ay- ayağa kalktı. İlginç. Hitboxları çalışıyor. O kadar, başka bir şey yok. Ama vurmuyor. Hmm. Biz kargayı da almamışız, onu şimdi aldık. Güzel, zondan iki tane önemli şeyi aldık başka bir yerde göremeyeceğimiz. İleride iskeletler var. İskeletler sadece buraya mı özel yoksa dünya üzerinde de çıkıyor mu bilmiyorum. Onları da almak istiyorum. Eğer öyleyse. Bu ayağa kalktı ama bir şey yapacakmış gibi hissettirdi ya. Bu arada geçen videoda yorumlarda söylemiştiniz Essence kullanman gerekiyor diye. Ben onu unuttum. Manam olması gerektiğini hatırlıyordum. Şu anda kullanabiliyoruz. Tabii ben biraz hızlı harcıyorum ama. Ve ateş asasına da baktım. Ateş asası bundan daha güzel bence. Alev püskürtebiliyorsunuz da oradan. Yani şey değil, böyle tek tek atmayla falan değil. Ama hasar çok az. Ya şahsen bunu kullanmam ben. Enerji çok fazla harcıyor bir de. Buradan alacağımız pek bir şey kalmadı. Biz nereden geldik? Şuradan geldik. Ya aslında buranın amacı zaten böyle dungeon yapım vesaire mantığı değil. Daha çok World Gen ikide nasıl dünyalar yaratacağız ona bakın tarzı bir şey. Ve bu dünyalar da hala tamamlanmamış. World Gen iki hakkında video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Oraya biraz detaylı girmem gerekiyor çünkü ve ne kadar kişi merak ediyor onu da bilmiyorum. Şimdi Zone dördün yerine gitmek istiyorum. Zone dörtte göreceğimiz bir şey kaldı mı onu da bilmiyorum. Muhtemelen çok boş geçecek. Gece vakti gelmek hmm, bilemedim. Burada Void çıkacağını pek düşünmüyorum ama. E, loot anlamında da çok fakir bir yer yani. Hiçbir işimize yaramıyor. Yine toryum çıkıyor. Her taraftan toryum çıkıyor sadece. Şu ortada bir yer görüyorum. E, kocaman duruyor. Yapılar anlamında hiçbir şey yok. Sadece küçük küçük kaleler etrafa yayılmış. İskeletler bunları koruyor vesaire. Hepsinde aynı şey. Ortaya büyük bir yer, etrafına küçük yapıları koy. Nasıl build olur onu göster. Yani şey nasıl bir şekilde zon dağılıyor onu göster vesaire. Ondan sonra da bitir. yedi dakika aslında bunun için. Bunlar ağaç mı? Güzel. Bu ağaç ama. Oradan şöyle ortaya geldik. Ortada pek bir şey yok. Orada mor bir şey parlıyor ama. Bir tane kurbağa var. İğrenç kurbağalardan bir tanesi. Buna da kafa atma özelliği geldi mi?
Poison Tree Fruit. Alırım. Var bir işe yarayacakmış gibi geliyor da hadi bakalım ya. Tekrardan deneyeceğim ama envanterimi boşaltmam lazım. Gerçi bu kadar yeterli. Altta bir şey bulacağımızdan değil de. Doğru yerde miyiz? Tamamdır, doğru yerdeyiz. Fark ettiyseniz hiç Zone dördü andırmıyor burası. Bataklık biyomu daha çok ya. Aşağı doğru kazacağım. Bir şey varsa zaten çıkar. Birazcık cheat yapmamız gerekecek çünkü bu üç tane gateway'de hiçbir halt yok. Şu anda Creative'den sadece alabileceğiniz iki tane daha geçit var. Aslında ben onları da göstermek istiyordum fakat... Anam, al gitsin ne olacak ya. Şu an sadece elimde yaratıcı moddan alabileceğiniz iki tane zindan bulunuyor. Eklememeleri onların hatası. Benim Zone dört dediğim yer aslında buradaydı hatırladığım kadarıyla. Bir kontrol edelim. Çünkü ben de bu dungeonlara daha önceden çok bakmadım. Sadece bir kez uğradım. Ve evet. Burası tam olarak Zone dört. Zone dörtten hala almadığımız şeyler olduğunu biliyorum. Ama tam olarak onlar ne onu bilmiyorum. Etrafta sadece kül var. Külden başka hiçbir şey yok. Burası full e, yanmış topraklar olarak geçiyor. Ekstra da bir build gözükmüyor zaten. Ve e- eklememe sebepleri de tam olarak bu. Çok fazla eksik durduğu için. Diğerlerinin aksine burası on iki dakika. Çünkü Zone üçteki gibi buranın da bir sınırı yok. İstediğin kadar gidebiliyorsun. Ama Zone, Zone üç niyeyse yedi dakikaydı. Çok merak eden varsa diye söylüyorum. Evet, üzerimde benim zırhı var. Sadece gizleme özelliği açık olduğu için gözükmüyor. Da şunu koyabiliriz ya. Bu güzel gözüküyor. Bir tane de atımız olsun. Ölü at olsa da. Kurbağalara hiç bulaşmak istemiyorum. Lanet yaratıklar. Ha magma kurbağası ha başka kurbağa hiç fark etmez. Şu elemanı bir öldüreceğim. Büyük kitabı almak istiyordum zaten. Ve gene gelmedi. Ya çok şanssızım ya da işin içinde başka bir şey var. İleride bir tane daha gördüm. Onu da öldüreceğim. İskelet ordusu yapmak istiyorum. Ve hala zamanımız var. O yüzden yer altında size gösterebilirim zaten. Yani pek bir olayı yok. Zone dörtteki gibi. Selamlar. Ama almadığımız şey varmış. Güzel. Zone dördün yayıcısını hiç görmemişiz şu ana kadar. Düştü mü? Düştü. Vallahi düştü. Dur ya. Gel. O beş tane bir anda vermiş. Güzel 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 güzel. Saldırın. Saldırın. Buna da saldırın. Benim vurmamı beklemeyin. Gerçi o yeni güncellemeyle düzeltildi fakat. Güzel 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 güzel. Bir Reaper alacağım. Menzilli olanı yok ne yazık ki oyunu güncellemediğim için. Dünya bozul... <laughs> Dünyanın bozulmasından korkuyorum daha çok. Hasarları da güzel aslında. Fazla vuruyor bir tık ya. İşte açıkçası bunların benim için bir değeri kalmadı. Etrafta zaten keşfedilecek hiçbir yer yok. Ağaçlar, taş bloklar vesaire. Atlama abicim benimle. Aa, biliyordum böyle olacağını. Yani güzel soru şu. Bu kısımdan nasıl aşağı ineceğim? Her türlü ölüyorum çünkü.
Burada hiçbir yerde su yok galiba ya. Yani bence buradan atlasam ağaç bizi taşıyabilir. Deneyeceğim. Ya sen şaka mısın? Yine başlıyoruz. Şöyle bir sıkıntı var. Şuradaki ağaçlardan aşağıya doğru zaten dungeonlara gidebiliyorum. Dungeonlara demişim. Yer altına doğru yol açılıyor gibi duruyor. Ama kırmamam gerekiyor. Eğer ki kırarsam hepsi beraber bir anda düşüyor. Şöyle. Boş yere yani aşağıya doğru kazmışız en başından beri. Üstüne burada eğer ki ölürsem geri dönmek de zor. Ölürsem dediğim normal dünyada yeniden doğuyorum fakat oyun crash veriyor. Lütfen T-Rex olma lütfen. T-Rex'miş. Bak ya biz artık adamantit adamız. Bence alabiliriz. Ve şöyle bir sıkıntı var. Biz buraya girdiğimiz zaman artık multiplayer bir şekilde mi açılıyor pek emin değilim. Fakat oyunda ping çıkıyor. Yani bildiğim multiplayer gibi açıyor burayı. Aslında bunun bir nebze sebebi de bu etrafta gördüğünüz ağaçlar. Çünkü kendi başlarına kırılıyorlar rastgele bir şekilde ve oyunun kasmasına sebep veriyorlar. Şu an yerde gezerken totalde üç, dört yüz tane toplamışız zaten. Ve hala kırılmaya devam ediyorlar. Çoğu şunlardan geliyor. Bunlar kendi kendilerine kırılıyorlar. O yukarıda gördüğümüz ağaç aslında bunlar. Ve zaten şu kısmı kırılmış gördüğünüz gibi. Lag'ın ve oyunun çökmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Baksanıza pingli pingli uçuyorlar. Burada bir slot yeri yok. Her ne kadar gezsek bile her tarafı ne yazık ki bulunmuyor. O yüzden doğrudan bir leave atalım. Şu yukarı kısımlarda da aynı şekilde hiçbir şey yok. Hazırlanmamış bir yer ama bunu da size göstermek istedim. Asıl olay olan diğer taraf. Orada da mob vesaire yok fakat eğer ki hikayeyle bir bağlantısı varsa, ki onu soracağım ilerleyen zamanda Simon'a. Eğer hikayeyle bir bağlantısı varsa büyük şeyler geliyor. Yine biz blokları bir şu kısma doğru geçirelim. Tabii benim chest yapmam gerekiyor. Şimdi ana olaya geçelim. Bu doğru olan mı? Aynen. Size dediğim gibi bu bir konsept tasarımı aslında bu yerler. Konsept tasarımı olduğu için de aslında birçok taraf sadece göstermelik yapılmış. Worldgen iki denemesi gibi düşünebilirsiniz. E böyle olunca bu ortadaki yer, o kısma geleceğiz şimdi. Sadece burayı göstermek için mi yoksa hikayeyle bir bağlantısı var mı? Onu anlamaya çalışacağız. Hem de oradan şu kısımda gözüküyor. Lootlar tabii çöp gibi. Yine toryum vesaire. Etrafta sadece iskelet yerleri var şu şekilde. Ki tamamlanmamış bir yer oldu da her tarafından belli. Gerçi diğerleri de tamamlanmamış şöyle bakınca. Evet, ilgimizi çeken kısımlar bunlar. Bunlar aslında bir videoda daha gösterilmişti Hytale klibinde. Ve bunun Void versiyonu da var. Eğer ki görebilirsem ekrana koyarım. Bunlar daha çok bir gözü andırıyor. Ve hepsi zaten dört beş taraflı bir şekilde gelmiş ve burada sıralanmışlar. Şu şekilde şunlar da aynı şekilde bunlardan oluşuyor. Ama bu oluşum birazcık daha farklı gibi.
Evet. World Gen pek iyi çalışmadığı için bu kısımlara gelmemiş. Bu sütunlar üzerinde de bundan olması gerekiyordu. Neyse bir genel bir bakış atalım. Şimdi şöyle arkadaşlar. Hytale üzerinde böyle göz unsuru vesaire aslında birçok yerde bulunuyor. Doğrudan göz olmasa da bu şekilde daire etrafında bir çember tarzında. Hem de Vern'ın da mesela sembolleri bu şekildedir. O yüzden doğrudan bir bağlantısı var mı bilmiyorum. Ee, ve şu an ürünlerin arasında böyle bir şey de yok. Ha, hikayeyle bağlantılı olsa bile bu şekilde dört beş tane sütunun etrafta olması ve orta kısmında böyle bir şey olması bayağı bir şüpheli. Ya aslında burada şey kısmı oluyor. Sadece konsept tasarımı değil de akıllarında bir şey varmış gibi bir düşünce oluşuyor. Onun dışında gördüğünüz gibi bütün her taraf deneysel olarak yani bir kurala göre oluşturulmuş biyomlar, yapılar daha doğrusu. Ve pek bir özel tarafı yoktu fakat bir daha girip orta kısmı göstermek istiyorum. Evet, tam olarak istediğim şekilde. Ama yine hepsini tek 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 oluşturmamış tabii. Bu kısma geldiğimizde zaten hepsinin ortasında böyle bir yer var. Orada da bir tane büyücü varmış. Ve bunu almamışız, güzel. O belli kural burada da devam ediyor. Ortasında göz şeklinde bir duvar, etrafına ser, ondan sonra orta kısma daire şeklinde, yarım daire şeklinde bir yer ekle. Bu node base dediğimiz yani bağlamlarla dediğimiz e, bir şekilde yapılıyor aslında. World Generation iki biliyorsunuz ki node base sistemiyle yapılıyor. Ve bu kurallara bağlı olmasına izin veriyorlar. Böyleyse böyle olsun, şöyleyse şöyle olsun tarzında. Şunlar dışında bir etrafı gezeceğim çünkü dediğim gibi görülecek pek fazla bir yer yok. Aşağı atlasanız zaten sonsuzluğa düşüyorsunuz. Çünkü hazır değil buralar. Eğer hazır olsaydı, ki yine diyorum bunu, diğerleri de hazır değil. Bu fazla deneysel. Evet, bundan sonrası da artık sonsuzluk gördüğünüz gibi. Bütün taraflar aynı. Ben ilk başlarda ejderin burada yattığını düşünmüştüm. O yüzden başka bir dünyada ejderi burada bulmaya çalışıyordum. Sonra bir baktım ki diğer yerin isminde zaten ejderha ismi geçiyormuş. Şu anda oyuna eklenecek çok çok fazla şey var ama sadece şu anda on yedinci gündeyiz. Ya bundan bir yıl sonra neler olabileceğini siz düşünün artık. Evet, bizim kulübeye geri döndük. Dungeonlar o kadar ne yazık ki dolu dolu bir şekilde geçmedi. Yani de fazlasıyla boş bir şekilde geçti. Ortalama sekizden toplamışız. Bir gidip bakmak istiyorum. Oha, ne oluyor lan? Çok fazla düşman. Net bir şey yaptık. Ha, tamam. Şunlar saldırılabilir olarak gözüküyormuş. O yüzden cam barları çıktı. Ha, bu arada soranlar var hangi mod diye. Arkadaşlar bu bir mod vesaire değil. Bu kısma geldiğiniz zaman burada cam barını gösterdiği bir seçenek var. Bu off olur. Siz bunu ona çekin. Ondan sonra seçenekleri güncelle deyin. O kadar. Şimdi biz bu kısma bir bakalım. sekiz tane daha şey yapmışız. Undead kısmında hala bir sürü eksiğimiz var. Görmediğimiz neler var bilmiyorum. Muhtemelen sadece varyasyonlar o kadar. Skaraklarda hala Broodmother'ı görmemişiz. O dungeon kısmında çıkıyor muhtemelen. Goblinler de aynı şekilde. Mitiklerde ya sonuncusu ne bilmiyorum artık. Lav ejderi mi diyeceğim? Lav ejderi şu anda oyunda yok. Belki uyuyan bir vaziyette bir yerde saklanıyordur, onu bilmiyorum. Meh, yani görmemiz gereken ana unsurların hepsini gördük ama o kısımda eminiz. Normal şartlarda bu küçük detayları da arardım fakat artık görmediğimiz yer kalmadı. Aslında bu bir keşifti. Daha çok bunları almaya çalıştık fakat her tarafı keşfetmemize rağmen Sadece yüz altmış sekiz kadar toplayabilmişiz. Bayağı tatmin edici. iki yüze zaten iki tane daha e, teleport koyabiliyorduk. Eternal Seed'lerimiz açılıyordu iki tane. Farmer Workbench'te. Ve şu işe bak, ben Farmer Workbench'e asla girmedim. İki tane de dekoratif chest veriliyormuş. Çok da umurumda. Yani pek bir toplamanın amacı yok. Yani bizim işimiz aslında yüzden sonra bitiyor gibi bir şey. Daha çok farmersan vesaire bu kısım senin işine yarayabilir ama ben değilim, bana ters. Bütün macera burada başladı ve bu serinin macerası da burada bitsin diyorum. Bu seride elimden geldiğince bütün hikayeyi anlatmaya çalıştım. Eğer ki sadece bu videoyu izliyorsanız diye söylüyorum. Önceki videolara gidip hangi bölgenin hikayesi nasıl, hangi mobların hikayesi nasıl vesaire, aslında doğrudan bir hikaye değil, lore anlatımı benimki. Oradan bulabilirsiniz ve istek çok fazla geldiği için söylüyorum. İlerleyen zamanda bir hikaye videosu gelecek ama başlıca şeylerin belli olması gerekiyor. Mesela şu hanım ablamız gibi. Neler yaptığını biliyoruz fakat şu anda nerede? Bunun şu anda biz niye bunu göremiyoruz falan, bu şeyleri hala bilmiyoruz. Ondan sonra Vörün'ün simgeleri nerede gibi vesaire bir sürü şey var. Çünkü oyun içinde şu anda benzeyen bir sürü şey görmüş olsak bile Vör'ün herhangi bir simgesine rastlamadık. Ve merak eden varsa hikaye unsurlarının birçoğu yine WorldGen iki ile beraber gelecek. Aslında kafama yattı. Şöyle ben bir diğer videoda WorldGen V ikiyi bir anlatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Sonraki videoda görüşmek üzere. Olegro kaçar.